Saçma ülkemin Japon insanları, hazır mısınız haberlerin en saçmalarına? Hazır mısınız? T C simülasyonuna.
Merhabalar.
Saçma Sapan Haberler'in bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız.
Nasılsınız? Sizi çok özledik Saçma Sapan Haberler serimize. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Bada bu da.
Ve uzun zamandır gelmediğimiz bir yer burası biliyorsunuz. İlk çekim yaptığımız dış yerlerden biri yine Thales'teyiz.
Thales'teyiz. Buradan Thales'e teşekkür ederiz. Ayrıca Ali'ye bunu izlediğini biliyoruz. Sana da milyonlarca kez teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Ali bizi bul. Kanalımıza gelebilirsin. Bizi zaten bulabilirsin. Çünkü aramızda sadece on iki adım falan var.
<laughs> Biliyoruz.
Buralarda dolaştığını biliyoruz diyoruz ve başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi haberlerimiz bir, önce bir saniye Instagram kapatılmasını konuşalım.
Tamam, konuşalım.
Ne diyorsun? Yani şimdi bizim haberlere bir sekte vurdu sonuçta Instagram'da. Bir haber yeri de aynı zamanda Instagram bir haber çıkabiliyor.
Aynen öyle bir şey bakıyoruz.
Çünkü orada ünlüler bir şeyler yapıyor, bir paylaşım oluyor falan ve insanlar şunu yazmış. Biliyorsun olimpiyatlar da devam ediyor. İnsanlar demiş ki sporcularımızın en çok destek olacağımız zamanda bunlar.
Ya zamanda kestim.
Sosyal medyadan tak diye Instagram kesildi bir anda.
Aynen öyle ki mesela siz, e, kesenlerin de destek verdiği bazı politikaları da oradan paylaşıyor aslında. O, o cenah da kullanıyor ya o tarafa.
Evet, herkes kullanıyor Instagram yani.
Yani hani Filistin'e destekse de cart, işte olimpiyatçılara destekse de cart curt oradan veriyorsun Twitter'dan.
Instagram böyle
Şu an daha çok kullanılan bir platform.
A- aynen öyle. Bir de şöyle bir, ya insanlar Instagram'da ne yapıyor? Rahatlıyorsun abi, dolaşıyorsun.
Aynen öyle.
Millet neler paylaşmış diye bakıyoruz. Mesela şimdi bazısı çok abartıyor. Diyor ki yok işte doğum gününe ne paylaşım yapacak. Ama şundan dolayı insanları eleştiremiyorum. Buna kanaliz, kanalize. <laughs> Buna kanalize olmuş olabilirler yani.
Analize.
Hani ne var ki?
Ya bu ne olursa olsun bu kadar keyfi bir e, uygulama olamaz.
Kapatamazsın. Uygulama olamaz. Olamaz. Yani V P N, yani Instagram'a da V P N'le giremem abi.
Ya aynen, kusura bakmasınlar da sanki bir tane bir şey sanki de gezi zamanı da V P N indir de Instagram'a girin de iki tane Bodrum'daki arkadaşın denize giriyor mu diye bakacaksın diye.
Bunun için çabalayamam yani. Instagram'a girdi. Bir şey paylaştı diye yani. Ya bak yemin ederim dün şeye bakacaktım. Kime bakacaktım? Dün bu e, şampiyon olan çocuğa bakacaktım. Ama kim? Bir tane şampiyon oldu.
Hı, bir sürü şey.
Bir sürü şampiyon var. Dedim ki acaba Yusuf Dikeç pozu verene.
Hı hı hı.
Acaba dedim ki nasıl, neler yapıyor falan. Hiç kim bir şeye ulaşamıyorum.
Ulaşamıyorsun, aynen öyle.
Sinirlendim yani artık.
Ya V P N kullansam bu sefer internet yavaşlıyor falan, saçma sapan bir Almanya'dan, bir Avusturya'dan, bir Fransa'dan Instagram'a giriyorum.
Hayır, bir de zaten bizim V P N'imiz var. Yani normalde biz V P N kullanıyoruz.
Var, evet.
Girmiyoruz abi. Girmiyorum. Ben açmadım.
Abi çok enteresan ya. Bari komple o zaman yasaklayın, Rusya olalım. Giremeyelim hiçbir platforma.
Çin olalım, bilmem ne olalım, hiç takılalım kendi. Ben bu yasağın çok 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 aşırı derecede saçma olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Umarım bir an önce açar. Bir de yani zaten dört gün oldu kardeşim. Beş gün oldu ya. Hani artık bir günlük bir şey de değil.
Yeter artık abi. Ben gerçekten ben Reels izlemek istiyorum ya. Ben atıyorum hemen sabah uyanınca bir Reels gelmezse şüpheye düşmüyor musun?
Evet. Evet, sana bir şeyler, bir, birkaç bir şey gördüm, atamadım. Cinlendim.
Ya ben açmadım vallahi, yalan yok. V P N'ini açma.
Biliyorum biliyorum.
Hiç umurumda değil.
Dün bir tane fotoğraf paylaşmaya çalıştım. Siyah bir şey paylaşmışım. Millet öldüm zannetti.
Al işte.
Siyah, yüklenmemiş siyah bir şey çıkmış.
<laughs> Al işte. Al işte. Lütfen açın şunları artık.
Neyse.
Yani abartma yani. Bir de neyse, başka bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam, tamam.
Sadece ve Instagram'da da şöyle Instagram'da çok zaman geçen insanlar değiliz.
Değiliz evet. Yani bir yalandan işte videomuzu çekip paylaşacağız cumartesi günü.
Paylaşırız. Bu kadar ha, bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediniz. Başka bir şey de yaptığımız yok. Ama ben tam dedim ki bu sefer dedim Instagram'ı aktif bir şekilde kullanacağım.
Evet, ben de o, o yoldaydım ama işte hayat ve biz.
O yolu. Dedim ki hadi tamam dedim. Normal dedim. Çünkü neden biliyor musun? Yaptıklarımı unutuyorum. En azından Instagram'da bir kalıcı olur dedim.
Dursun.
Hani bir not defteri olarak onu kullanayım dedim. Instagram shutdown dedi.
Cevabını aldım.
Dedi ki şşş,
Bye bye.
tak dedi ve kapandı. Instagram'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ünlüler paylaşım yapıyor mu bilmiyorum. Serenay Sarıkaya mesela artık muhalif biri. En son Serenay, Serenay Sarıkaya artık muhalif de bakın köpek paylaştı işte hani yasaya dur de tadında.
E, tabii muhalif, tabii tabii. Köpek paylaştı.
Yasa değil cinayet falan bir, bir tarz etiketli attı.
Evet evet evet.
Bakalım Serenay Instagram'la ilgili ne yapacak?
Ya da yapıyor belki, biz göremiyoruz girmediğimiz için.
Göremiyoruz, giremiyoruz. Ama bize hani özelden atarsa çok seviniriz. Numaramızı yazıyoruz altı. Serenay bize ulaşsın.
Lütfen ulaş.
Şimdi geliyoruz haberlerimize. Ünlüler var, olimpiyatlar var. Var da var.
Var, çok şey var evet.
Ee, Neslihan Atagül hamile. Wow!
<laughs>
<laughs> Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti. Ben, beni çok bayan bir çift. Bu arada Neslihan Atagül çok bence güzel.
Aşırı iticiler. Güzel. O zaten şey.
Bence çok güzel. Aralarında doksan yedi yaş fark var ama beni alakadar etmez. Sadece Neslihan Atagül yazmış ki iki B'den işte iki B sınıfından Neslihan Atagül, ben motor becerilerini geliştirmeyi öğreniyorum. Kadir Doğulu da kendini genç göstermek için bir cringe bombası olarak demiş ki ben de dört D'den Kadir. Bir kere dört D olmaz. Yüksek ihtimal sen o ara on ikinci sınıf falandı. Kız ikinci sınıf olduğu zaman.
Evet. <laughs>
Yani atma Kadir'im.
Düşürmüşsün. Bu arada biz bir eski programımızda daha bu ikiliden bahsetmiştik. Yine çok itici bir şey yapmışlar. Neydi hatırlamıyorum ama <clears throat> böyle bir meditasyon mu?
Neydi? Hmm. Hep yapıyorlar. Ha, ha, çiçek.
Ha, çiçek.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi hatırladım.
Çiçek koklayıp bayılıyordu.
Evet, bayılıyordu. Neslihan'ı kokluyorlardı falan filan. Öyle yani. Bunlar çok cringe'letiyor beni. Ne diyorsun?
Evet, çok cringe bir çiftler.
Seni de cringe'letiyor. Evet.
Bir de zaten Kadir Doğulu, Kenan Doğulu'nun bir şey de değil zaten. Orada bir saçmalık var.
Ama Kadir Doğulu, Kemal Doğulu'nun bir şey. Bu Doğulu ailesi kaç kişiler?
Abi bak onu bilmiyordum. Ne oluyor bu Doğulu?
Bak bak.
Değiştirsin bir, bir, bir taraf değiştirsin.
Peki Ozan Doğulu hangi tarafa yakın?
Kenan Doğulu'ya mı, Kadir Doğulu'ya mı?
Peki Ozan Çolakoğlu var mı bu işin içinde?
Ozan Orhun.
Ozan bu mide ameliyatı oluyor sürekli.
Yani evet, evet, evet.
Kelepçe taktır. <laughs>
Karışık o taraf.
Bilmiyorum, bu sıcak, bana da sıcak.
Bir sıcak geldi. Sana geldi mi?
Bir anda şu an var hani göz altım terlemeye başladı. Nasıl oldu bilmiyorum ama devam ediyoruz. Büyük ihtimalle deminki o yaşadığımız kaostan dolayı olabilir de, deyip devam ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Şimdi Gelmişsin doksan üç yaşına. Rahmi Koç'sun, dans ediyorsun. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirim?
Ne yapabilirsin?
Ne yapabilirler?
Şimdi doksan üç yaşında dans ettiğine göre sen artık nasıl besleniyorsun, sana ne yediriyorlar, o hani bebek sünnet derisi mi enjekte ediyorlar kalçana sabahları bilemiyoruz ki.
Ne yiyorsun artık? Sana.
E biz seninle şimdi şuradan iki adım iki adım yürüyoruz şuradan.
Çek bir fırt soğuk sıcak ama. Ben teriniyor.
Buradan ter iniyor.
Yani ben inan, inanın Rahmi Koç'u buradan ayakta alkışlıyorum. doksan üç yaşında bunu başardığı için.
Hep dans ediyor.
Hep bir, hep bir enerjik adam ya. Abi para böyle bir şey işte, biliyor musun?
Hayat seviyor ya. Tabii o.
Para böyle bir şey.
Ya derler ya hani parası olanın da derdi çok falan. Ya hikaye bu. Biz fakirleri içini rahatlatmak için uydurulmuş bir yalan.
Atmak için uydurulan bir şey yani. Ne derdi olacak adamın ya?
Ha, para, parası paraların da derdi.
Maksimum derdi şey olur. Ya yatım batmış.
Aynen maksimum. Ne olabilir?
Max. Maksimum. Hiçbir derdi olamaz.
Buzlu bademlerim o kadar soğuk gelmedi.
Aa, nanek diye devam.
Buzlu badem de zenginlik belirtisi değil ama işte o kadar fakirim ki.
Belirtisi ben ilk kez duydum. Buzlu badem ne? Magnum içindeki.
<laughs>
<laughs> Biliyorum lan. Ben açıklıyorum lan.
Benim zenginlik şeyim bu kadar.
<laughs> Ha, bir zenginlik ölçütünü söyle bana.
Bu kadar.
Bir zenginlik ölçütü. Kendi hayatında kendini zengin hissettiğin bir an.
Kendim zengin hissettiğim bir an.
Evet ama hani bir şey alıyorsun mesela, diyorsun ki ha, yiyeyim lan.
Düşüneyim hemen. Kendimi zengin hissettiğim bir an. Uzun sürebilir bu düşünmem.
Benim de uzun sürebilir düşünüyorum. Hamsi kalem.
Vallahi gelmedi aklıma yakın tarihte kendim böyle ben zenginim dediğim bir an gelmedi ya.
Zenginim dediği. Ya şey ya, Toblerone aldığın an olmaz mı?
Ya bir kere Beylikdüzü'nden Mecidiyeköy'e taksiyle gelmiştim.
Aa iyi.
Biraz hani ben kimim ya demiştim.
Aa çok iyi dedim. Ben de bir örnek verebilir miyim? Bu Uber daha yasaklı değil de Uber'e binmiştim. Böyle Serdar Ortaç gibi siyah arabadan inmiştim. Böyle açıyordum kapıları falan.
Ha tamam. Klas.
Klas işe gelmiştim ona. Niye öyle bir şey yaptım? O zaman bile o bile yüz yirmi lira tutmuştu lan.
Evet ucuzdu ya.
Ucuzdu lan.
Eşek gibi güzel araba geliyordu.
He ya ucuzdu. Ama yani kendimi başka... Siz de lütfen kendinizi zengin hissettiğiniz anları bir yazın.
Yazın lütfen evet.
Hangi anlarda daha zengin hissediyorsunuz?
Deniz görünce.
Lütfen. Deniz görünce.
Zengin miyim? <laughs> Zengin miyim?
Bilmiyorum, ben bazen eğer bir dizi izlersem ve dizide çok zenginlik varsa bir anda role giriyorum. Diyorum ki ben de zenginim herhalde.
Öyle mi?
<laughs> Kendim.
Of ya zenginim.
Abi bu dizi sonuçta hani bana hitap ediyor aga.
Doğru, doğru.
Ben de orada varım falan gibi hissediyorum. Ama böyle hani özellikle hani her anım değil zengin hissettim. Maaş yattı an o bile zengin hissettirmiyor bana.
Evet, ya da yolum zorluya düşerse.
Yani zorludan bir geçerken.
Yani oradan geçerken mağazalara falan hani bir şey de alama almadan of, of ya ben de buralarda geziyorum işte.
Öyle öyle bakıyorsun. Tadında. Hmm. Bebeğe gitsen, aa.
Ha.
Bebek abi leş ya.
Ne sahilde zenginlik alameti yok.
Susan yani. Kardeşim Bebek'te deniz var da Kadıköy'ümüzde yok mu?
Yok mu? Aynen bebek ne?
Ay siktir hadi lan yürü yallah. Şimdi devam ediyoruz. Zengin hissettiğiniz anları lütfen siz de yorumlarda bize belirtin. Bu arada e, biri bizim kişnediğimizi belli etmiş. Özellikle beni. Teşekkür ediyorum.
Ben kişneyebilirim istersen.
Ha, ay, istiyorsan.
<clears throat> Tabii. <clears throat> İyi kişilerim. Buradan da o takipçimize.
Bir de bir tarama tüfek olabilir misin? Bak. Bir mi? <laughs>
Hmm.
Daha ne olsun kardeşim? Var.
Yarınlarda bulaşalım.
Diyorum.
Kişniyor musunuz? Kişniyoruz kardeşim.
Kişniyoruz. Bitti kardeşim.
Evet.
Devam hadi. Hadi başka yere devam ediyoruz şimdi. <laughs> Biz bir ara İdil'le galiba her akşam böyle möylüyorduk yani.
Evet, öyle bıraktık sonra.
Möylüyorduk. Bıraktık, ara verdik. Bu ara sadece şöyle bağırıyorum ben.
<laughs> Evet, öyle bir şey.
Bacım diye bağırıp yoluma devam.
Ben henüz bana bir şey yeni yüklenmedi.
Yeni yüklenme. Şimdi devam. Gülşen'in sinek yuttuğu an. Ben videoyu çok izledim. Çünkü Gülşen çok fit bir insan.
Hı hı.
Dedim ki herhalde sinek vücudunun bir yerinde belli olacak.
Şuradan geçerken.
Şuradan geçerken şurada falan yok, göremedim. Yani özellikle zoomladım, yakınlaştırdım, ekran aldım falan filan yok.
Ya. Hayattaki şansım. Hani şöyle görüneceğim diye bu kadar uğraş, protein olarak sinek ye. Olacak iş mi arkadaşlar? Olmaz. Çok ayıp, çok günah bana ya.
Belli olmuyor.
Sen hiç yuttun mu hiç sinek?
Yüzde bin beş yüz yutmuşum.
Yani ama hani bilinçli bir ay yuttum dediğin bir an.
Vallahi hatırlayamadım ama.
Ya küçükken kulağa sinek kaçma vakaları çok oluyordu.
Var, var, var. Ötüyor kulağım. Diyorum ki kulağım ötüyor, yetişin aman, bir çıkarıyorum ki sinek. Yuva yapmış be. <laughs>
Her de şey geyiği var ya, insan hayatı boyunca işte sekiz tane böcek yutarmış falan. Ben böyle bazı sabahlar uyandığımda diyorum ki bir böcek, o sekizin bir tanesi bugün yediye düşmüşüz.
Bir tat geliyor mu ağzına? Bir tanesi. Hani bir dişime bir şey kaçıyor, bir bakıyorum uzun bir çubuk.
Hmm. Ay böcek, böcek.
Ne bu? Bıcık. E, yüzde yüz yutmuşumdur ya. Yüzde yüz.
Bir de ağzım açık uyuyorum ben. Bilmiyorum sen öyle öyle mi uyuyorsun da ben hani benim ağzım çok açık sineklere yani korumasız.
Yorumlarda buluşalım. Ağzına çubuk. <laughs> Benim, ben bilmiyorum. Hatırlayamam. Video çektiririm ama istiyorsan.
Yok sen kapalı uyuyorsun, ben gördüm daha önce.
<laughs> Tamam. Ha, tamam. <laughs> Tamam.
Sen uyumuyormuş gibi uyuyorsun. Hani böyle hmm.
Her an kalkabilir tadında uyuyorum ben.
Evet evet yani sen senden sen uyurken gizli bir şey yapacak olsam çok tedirgin olurum.
Her an kalk. Uyuyorum çünkü.
Evet, bir de yani uyuduğuna dair bir ses, bir ibare yok.
Ses de yok, emare yok. Doğru. Ve de çok neşeli kalkıyorum. Yani sinir bozucu bir neşeyle uyanıyorum.
Maalesef gerçekten aşırı derecede.
Lay la lay la lay ben güneş sen ay.
<laughs>
Öyle uyanıyorum. Hadi.
Yani ben tam aksi aşırı inanılmaz nemrut uyanırım. Ve böyle bir yarım saat falan kendime gelmem sürüyor. Kalkıyorum böyle o. Cansu'ya bakıyorum böyle. Günaydın, hayat, güneş, eğlence, yaşa.
<laughs> Ama bir saat sürüyor. Bir saat sürüyor.
<laughs> Yaşa böyle.
<laughs> Yaşıyoruz evet, bugün buradayım.
Aa, niye bu kadar neşeli lan bu?
<laughs> Hemen de o.
Benim göremediğimi ne görüyorsun?
Hani <laughs> o an bana dersiniz ki hadi gidiyoruz, hemen çıkarım. Yani hiç bekletmem. Sahnede tak tak.
Evet, ben de öyle bir durum var maalesef.
<laughs>
Şimdi devam ediyoruz. Biraz magazinden devam edelim diyorum. En son olimpiyatları ve bu Nevşin Mengüler, Ersin Düzenler falan en son girelim diyorum.
Evet, evet.
Şimdi e, magazin değil bu ama gireceğiz mecbur. Erdal Beşikçioğlu çok güzel bir sokak hayvanlarıyla ilgili çok güzel bir yöntem bulmuş. Ne diyorsun bu yöntemle ilgili ve biraz bize bahsedebilir misin? Tabii.
Tabii şimdi bu kadar bütün iyi insanların böyle muhalif ol, muhalifinden olmayanına, Serenay Sarıkaya'sına kadar karşı olduğu bir şey inatla devam ettirmek bana birazcık
Güneş şu an var ya hani özellikle bir, hani bir şey seçmiş hani bilmiyorum.
adım adım geliyor. Çocuk dedi ama buraya güneş gelecek dedi. Ben itimat etmedim lafına çocuğun. Dedim ki gelmeyecek.
Devam.
Neyse.
Yılma. <laughs>
Yani bu kadar inadına inadına bu yasayı çıkarmak umarım geri çekilir.
Ya umarım geri çekilir ve Erdal Beşikçioğlu'nun bulduğu yöntem de çok mantıklı. Bütün sokak hayvanlarını belediyenin bekçi köpeği yapacakmış.
Köpeği yapacağız demiş.
Mis gibi hiç kimse de karışa.
Helal olsun mis gibi. Bütün diğer belediyelerden de bekliyoruz.
Helal. A, aga ne varsa sanatçı da var.
Aynen öyle. Bir de bence şu an İstanbul'da en azından öyle aşırı devasa bir sokak köpeği problemi olduğunu düşünmüyorum ben.
E İstanbul'da zaten daha fazla ya yok abi yok yani ben yani rastlamıyorum.
Eski senelerde daha fazla vardı.
Bazı yerlerde tabii ki var.
Vardır aynen öyle. Yani sıkıntısını yaşayan da vardır.
Vardır ama var. Ama mesela şimdi burada yani pitbull mitbull falan hala serbest aga yani. Pitbulllar falan serbest. Ve onlara bir çözüm bulsun.
Evet.
Hiç kimse, hiçbir hayvan sokakta yaşamasın ki garibanlar zayıflıyorlar, yemek yok, yiyecek yok, tekmeleniyorlar, daha kötü şeyler başlarına baş...
Aynen. Bir de yani hani bir tane köpek şey olmuştu ya, ön, ön bacakları kesilmiş.
Ay evet evet ay o, çok üzülüyorum ben ona.
Siyah yavru köpeği hatırlıyor musun? Unuttum adını. Yani biz onu böyle manşetlere taşıyan, hani o onun için seferber olan, hani hayvana şiddetteki cezalar arttırılsın talebindeydik.
Talebindeyken ne ara buraya düştük, döndük ben bilmiyorum. Bir de yani bir şey söyleyeceğim. Hatırlar mısınız bir ara şey de vardı. Kedilerin kuyruklarını kesiyorlardı.
Evet ya, bir sürü manyak var.
Büyü yapmak için.
Evet evet.
Bir ara bütün kedilerin yarı kuyrukları özellikle bir bölgede kedi kuyruğu yok abi. Yani hani bunlara engel olmak gerekiyor abi.
Abi evet, bunlar daha hastalıklı yani, manyak dolu dışarısı.
Bunlar daha manyak şeyler yani. Neyse devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Erdal Beşikçioğlu'na.
Teşekkür Teşekkür ediyoruz. Böyle bir yöntem çok mantıklı geldi Erdem.
Erdal Bakkal'a diyecektim. <laughs>
<laughs> Çok mantıklı. Yani yereller bunu yapabilir aslında.
Evet evet.
Çok da kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi geldik bu arada yirmi altı Kasım iki bin yirmi beşte beni bulamazsın. Britney Spears'ın filmine gidiyorum.
Ha tamam.
Seni de bulamazsın.
Tamam, beraber gideriz.
Beraber gidiyoruz. yirmi altı Kasım iki bin yirmi beşte bizi kimse bulamaz.
Bulamaz artık herhalde.
Bulamaz. <laughs>
<laughs> Diye umut ediyorum.
Umut ediyoruz. Britney Spears'ın filmini izleyeceğiz. Çok önemli.
Britney Spears'ı seviyoruz seninle e, eskiden beri.
Yes.
Free Britney sen mücadelesini çok yoğun verdin.
Çok çok çok. Ya Serenay Sarıkaya nasıl yasaklara, yasalara dur da derse ben de diyorum ki Free Britney.
Karşı geliyorsa. Zaten Britney'e hep her zaman oldum olası o Illuminati'den atıldığından beri hep üzülmüşümdür.
<laughs> Çok zorladı. Çok zorladılar.
Bakalım nasıl bir film olacak.
Bakalım inşallah Illuminati vurgusunda görürüz diyorum.
Şimdi bizim bu kanalda en çok izlediğimiz dizi var. Sürekli takip ettiğimiz dizi var. Kızılcık Şerbeti. Kızılcık Şerbeti ile ilgili yeni iddiaları ortaya atılıyor. Yeni isimler dolaşıyor. Bir garanti isimler var.
Evet.
Bu arada çekimlere Kızılcık Şerbeti yirmi üç Ağustos'ta başlamış.
Ha, ha.
Yani çok az kaldı.
Güzel.
Ama tabii ki ilk gördüğümüz zaman onları nasıl göreceğiz? Bronz göreceğiz.
Bronz göreceğiz. Hepsini esmer göreceğiz.
Yani sanki sanki aşağı Görkem fırtlamamış gibi, şuralardan düşmemiş gibi. Hep, aha tam burası lan, aynen.
Yani benziyor da ya. Aynen.
Görkemleri falan herkese bronz göreceğiz.
<laughs>
Yani hani demek ki hastanede yandı.
Düşmüş, bronzlaşmış, kalkmış geri.
<laughs>
Zaten geziyor bayağı pıtır pıtır.
Fıtır fıtır da geziyormuş. Ben bilmiyordum. Tebrik ediyorum onu. <laughs> E T S Türk'üz. Şimdi Kızılcık Şerbeti'ne bir isim geliyor. Şebnem Dönmez. Şebnem Dönmez Giray'ın üvey annesi olacakmış. Hani o son sahne vardı ya, hatırlarsınız. Ee, yemekler güzel olmuş mu?
Bir kadın gözüküyordu. Beğendi mi doğa yemekleri diyor, şarap içen bir kadın.
Beğendi mi? Şarap içiyor bir şey. O Giray'ın üvey annesi rolünde olacakmış. Bakın. Yakışır.
Şebnem Dönmez, dizilere sonradan giren kötü kadın, değişmezi.
Kadın kadın değişmesi.
İyi oyuncudur. Ben Şebnem Dönmez'i severim.
Ben de severim. Ben de severim. Medcezir'de de vardı. Severim.
Bence güzel.
Bence de çok kurtarır Şebnem Dönmez. Bir de e, bence şöyle olacak. Giray'la Şebnem Dönmez manitasyon, babayı felç yaptılar.
Olabilir.
İlaçla. Of of.
Olabilir.
Yık.
Adam ilaçla sürekli uyutuyorlar.
Felçleniyor.
Bir de biri daha geliyordu çocuk. Onun zaten kim olduğuna tam karar veremedik. Nursema'ya dedik.
Nursema'yı bir çok... Ha, Fırat Çelik.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Fırat Çelik Nursema'yı değil.
Değil mi?
Nursema'ya başkası geliyormuş.
Hadi ya.
Evet.
Kim?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Ya esmer bir çocuk gördüm de adını unuttum.
Heyecan verici gelişmeler.
Ama bu bir iddia. Bence yine ben yine bizim iddiamız. Çünkü Fırat Çelik kesinlikle Nursema'ya gelecek. Yüzde yüz.
Tamam, bence de sen senin sezilerine güveniyorum.
Bakacağız. Sağ ol güzel kankam. Ben iddiayı istiyorsanız bin T L'ye girelim.
Ama Şebnem Dönmez e, diziye kesinlikle kaldırır yani.
Bir renk katacak abi. Ha, yükseltecek dizi. Bir de hani iyice manyaklar olacak. Düşünsene kanka, Görkem ayrı bir manyak, Şebnem Dönmez ayrı bir manyak.
Evet evet. Şebnem zaten doğuş, doğuştan
Of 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 yıkılsın.
güzel.
Çok güzel olacak.
Başlasın bir an önce de.
Hadi abi çekin şunları ya. Çekimine de bir çağırmanız aşk olsun. Show T V ve Faruk Turgut. Bu size. <laughs> Demet Özdemir iddiasını ortaya atmıştık ama olabilir.
Olmadı ama sonuçta biz ekmeğini yedik.
Ekmeğini yedik ama olabilir. Bu bizim sonuçta kendi iddialarımız.
Sonuçta aynen aynen öyle.
Kişisel tercihimiz. Şimdi geliyoruz bir diğer magazin haberimize. Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya ve Defne Samyeli. Bu olay çok konuşuldu.
Hı hı.
Mu?
Konuşuldu.
Kesin.
E şimdi konduramadım diyor Serenay'la ilişkisi için.
Defo mu? Yani bir itiraf gibi bir açıklama.
Ha. Evet. Ne alaka konduramadım? Neye göre konduramadım?
İlişki içindeyken Serenay Sarıkaya ile başlamış Cem Yılmaz. Ayrılmamışlar tam Defne'den galiba.
Öyle mi diyor?
İddialar böyle, bilmiyorum ki. Açıklama.
Aldatmış.
Aman Cem Yılmaz abi, Cem Yılmaz'ın şu iki güzel kadın. Ya Cem Yılmaz'la birlikte olacağınızı birlikte beraber birlikte olsanıza be.
Evet, bence de daha yakışırlardı.
Daha yakışırlardı.
Ha ben bir an şey gibi düşündüm. Doğru, tam o şeyi hatırladım muhabbeti ya. Konduramadım deyince hani Serenay'ı yanına konduramadım falan.
Ha yok yok o, o, o tatlı değil. Hani ben göremedim bu olayı gibi.
Hani ben ha
Yani çünkü tam yeni ayrılmışlardı, bir anda başladılar falan filan gibi oldu.
ha.
Ama Serenay Sarıkaya şu anda mutlu. Şimdi bu ilişki hakkında konuşmaya gerek var mı?
Bence de artık üzerinden çok sular aktı yani.
Çok bir de Defne Samyeli mis gibisin. Ice mice bir şeyler yapıyorsun. Soğuk su giri geç aga.
Aynen soğuk suya, buzlu suya girmemiş de soğuk suya girmiş o da. Hani çakmasını yapmış.
O da şey demiş. Çakmasını yapmış. Yani soğuk su olsun demiş.
Hani yaşım var demiş. Kalbi durdurmayalım şimdi.
Hani yiyorsa Cem girsin buzlu suya demiş.
Ha girsin bakalım da görelim.
Görsün gününü demiş.
Ha.
Hani zaten Cem Yılmaz'ın Allah'tan sesi kesildi ya. Bir ara neydi?
Yok şu an onun sevgilisi değil mi? Bir o kızla çıktı mıktı.
Yok. Boşta. Hani boşta.
Boşta değildir de bilmiyoruz kim var.
Bilmiyoruz. Kim olabilir Cem Yılmaz'ın sevgilisi? Abi bir Instagram'a giremiyoruz ki bakalım.
Giremiyoruz ki bakalım kimi like'lıyor, kime kalp atıyor.
Şu takipçilerden fıt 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 bulurduk ya. Neyse. Stalkerlar konuştu ama bekleyin.
Buluruz.
İnşallah bu video yüklendiği zaman Instagram açılır da yorumlara yazarsınız. Iy geç kalmışsınız. <laughs>
Yalnız o açıklandı.
Haberiniz yok mu? Gibi bir şeyler inşallah yorumlarda buluşuruz diyoruz. Şu an Allah Allah insanlar geçerken de insanlara bakma yükümlüsü. Gelin çekin anacığım o zaman. Gelin de kamerayı tutun. İyi mi açayım iyi mi aç? Tövbe yarabbim. Devam. Bu arada hiçliğin ortasında değiliz bugün.
Bu arada hiç orasında değiliz ve farkındaysanız güneş adım adım kankimi sardı.
Zaten kar.
Bana henüz tam bulaşmadı. Kankim fenalaşmak üzere. Devam edelim.
Fenalaşmak üzereyim gerçekten, hani nereye dokunsam sıcak şuralarından akıyor artık. Devam ediyoruz. Şimdi e, Sabancı, biz bu son magazin haberimiz, sonra olimpiyatlarımıza geçiyoruz.
Tamam.
Sabancı ailesine yeni bir gelin geliyor. Bakın ben Esra Bilgiç. Maşallah çok güzel bir kadın.
Çok güzel.
Çok güzel bir kadın.
Muhteşem Yüzyıl'da oynamıştı, oradan biliyorum.
Çok güzel bir kadın. Ben baktım videoya. Faruk Sabancı'yı aradım, bulamadım.
D J Faruk.
D J Faruk. Sonradan aklıma geldi. O arkadaki adam zannettim. Gömlekli yürüyen.
<laughs>
Dedim ki o mu Sabancı ailesi? Nasıl bir karışıklık var şu an diye düşündüm. Ama hani eltiler büyüyor.
Büyüyor tabii.
Nazlı Sabancı. Naz Sabancı mıydı? Neydi kızın adı?
Nazlı.
Nazlı Sabancı. Handems.
O şey o, hiç magazinsel değil o. Düz.
Handems.
Handems, Esrams, güzel şey tam bu e, şey kraliyet ailesi gibi böyle çekişmeli.
Esrams. Abi niye bunların çekilmiyor Netflix'te?
Kehli. Ay.
Ay iyi olurdu be.
Değil mi?
Esra'la Handeler birbirlerine laf sokuyor ama yok Sabancı.
Sabancılar. Sabancız.
<laughs> Sabancı.
Sabancılız. <laughs> Ama D J, D J Faruk isminde bir Sabancı olması biraz komik değil mi?
Son sakınamıyorum. D J Faruk ve Sabancı.
Yani Sabancısının adı niye Faruk koymuşlar ki?
Komik.
Kesin dedesinin dedesi falan adıdır.
Dedesinin nasıl adıdır ya. Miras Faruk ya.
Faruk Sabancı. Koysana öyle bir toprak koy, diyar koy.
Diyar koy, direk koy, ada toprak.
Karizmatik, bir karizma bir isim koy.
Aa, toprak dedin lan zaten.
Faruk.
Faruk.
<laughs> D J Faruk.
E diğeri Hacı Sabancı.
İşte kesin dediğin gibi.
Hacı Sabancı Hacı'ya gitmiş mi bu arada, yorumlarda buluşalım.
Ha, doğuştan hacı olarak atanmış.
Do ha, direkt. Mekke'de mi doğdu da bu çocuğun hacı, hacı kardeşi?
Ha hacı olmaz.
Olmaz aga. Hakan yine bir kurtarıyor da.
Hakan düz ama isimler tırt.
E bu hani eğer güneşin şu an benle var, var mı? Bir beylik tabancam bu mu?
Ben istiyorsan sana kola, kola sürelim kolumuza bacağımıza.
Bu mu? Vallahi.
Kola iyi yakıyor diyorlar. Bir işe yarasın en azından.
Vallahi çıkmadan rengin o bey.
Bir bronzlaşırız.
<laughs> Ulan hamsi kızardı be. <laughs> Vallahi hamsi tava oldu ya, yemin.
Soğuk kahve bildiğin şu an sıcak bir latte.
Devam ediyoruz.
<laughs>
Durmak yok. Şimdi açalım önümüzü biraz. Vallahi bastılar beni aga.
Sen çok güneşe maruz kalıyorsun.
Hiç önemli değil. Durmayın. Şimdi olimpiyatlar. E, Türkiye'miz e, sağlık olsun olimpiyatları şeklinde ilerliyor. Ne diyorsun?
Evet, evet.
Teşekkürler çocuklar şeklinde ilerliyoruz. Ama ben çok keyif alıyorum.
Team Türkiye. Evet, çok keyifli. Olimpiyatlar da keyifli.
Ayrıca insan zor bir şey yani, bunları diyoruz ama kolay değil ki.
Ya ben çok saygı duyuyorum sporcu insanlara.
Ben de çok saygı duyuyorum. Yani ona odaklanıyorsun.
Çok disiplin gerektiren bir şey.
Evet tabii ki sonu keşke madalya olsaydı ama olmuyor. Yani ne yapsa onlar da çabalıyor.
Her zaman olmuyor. Evet. Bir de hani işte nasıl diyeyim böyle futbol gibi ya da maksimum işte basketbol gibi bir tık daha böyle sana getirisinin olmayacağı dallar da var ya.
Evet.
Ya mesela şey geçen sene konuştuk mesela benim çok tuhafıma gidiyor. Mesela küçükken diyorsun ki anne ben eks, ekskrim kurs almak istiyorum.
O, ha, nasıl yani?
Kimin aklına gelir?
Kimin aklına gelir bu? Nasıl bunu yetişirim? Bunu mesela altı, beş yaş, altı yaşında, on yaşında başlıyorsun.
Aynen.
yirmi yaşında on yıl boyunca sürekli buna odaklısın.
Emek harcamak zorundasın. Aynen öyle.
Ve hani o olimpiyatlar, bu olimpiyatlar niye her yıl olmuyor? Sporcularımızın yaşı geçiyor ya.
Aynen öyle. Bir dahakine gelene kadar arada
dört yıl olacak, kaç yıl olacak? Şimdi biliyorsun olimpiyatlarda dünyaca ünlü artık bir sporcumuz var. Yusuf Dikeç, yani tarzıyla, tarzıyla konuşturdu kendini, atışıyla.
evet. Mim oldu.
Ya Elon Musk'tan işte herkes paylaşıyor da bütün, ama bizden daha sapık olanlar var. Japonlar aga, Japonlar hiç durmuyor.
Evet onlar bir sürü animesini yapmışlar.
Sürekli çiziyor sürekli Yusuf Dikeç'i.
<laughs>
Yusuf Dikeç de halinden çok memnun. Ee, Twitter'da açtı. Elon Musk'a demiş ki Türkiye İstanbul'a gelir misin? Bok var, geliyor.
Ne gerek vardı şimdi buna?
Gel.
Bizi bir kere biri daha çağırmıştı.
Yani bize iş.
Bir yere gelecekti. Allah'tan gelmedi.
Şey, ha, Teknofest'e gelecekti.
Teknofest.
Adana mı İzmir mi oraya gelecekti.
Ha, bir yürekleri hoplattı. Ya kardeşim tam adam beğenmiş paylaşmıştı. He de geç ya. Ne çağırıyorsun ülkeye ya?
Hadi geç. Ama şu an Twitter, ama bak o kadar akıllı ki bu Elon Musk.
Ülke şu an zaten gelinecek durumda değil ki.
Twitter'ın şu an en popüleri. Belki ben ne düşünüyorum? Bu Yusuf Dikeç'in orijinal hesabı bile olmayabilir. Bu Elon Musk falan açmıştır.
Belki Elon <laughs> kendi açmıştır.
Kendi kendine konuşuyordur diye düşündüm.
Yusuf bu diye.
Yemin ederim.
Çok efendi adam ama konuşmaları falan.
Çok efendi, çok tatlı. Bir güzel oldu.
Bir de şey eleştirisi yapmıştı. Hani o tek değil zaten çiftlerde yarışıyordu yanında.
E tamam, İlayda'yı da selamlarımızı iletiyoruz.
Tamam aynen. Ama sonuçta oradaki kare o yani.
O kare, o paylaşmış. Onun üzerine şakalar dönüyor.
Yani yoksa o şeyinden değil. Sonuçta hani başarısından mesela değil. O görüntüden.
Evet, evet. O Ersu da öyle.
Aynen.
Karizma ya bizimkiler.
Karı, bizimkiler çok iyi ya. Vallahi ben mutluyum abi. Ya ş- herhangi bir dünya organizasyonunda yer almak beni o kadar motive ediyor ki.
Evet, evet aynen öyle.
Yani diyorum ki evet ya burada da varız, şurada da varız, bizi de gösterin falan.
Ve bir şekilde başarıya ulaşıyoruz falan.
Çok mutlu oluyor. Voleybolcularımız keza öyle.
Aynen öyle kızlar zaten.
Harikasınız kızçeler. Şimdi olimpiyatlarda <laughs> Yusuf Dikeç daha ekle. Yok a, a, bir şey söyle.
Ee,
Beynim mi? Oğlum bir de parlıyorum çünkü her şeye rağmen simlenmişim.
Simlendin.
İyice parlamaya başladım. Şimdi e, T R T'de ortalık karıştı. T R T'de bir kanlı hesaplaşma var biliyorsun.
<laughs>
Voleybol neyse. Mehmet Sevinç ve Başak Koç birbirine girdi. Başak Koç biraz ağır konuşmuş ama.
Orada e, artık yayında olduklarını fark etmeden o son kelimeleri, kelamları ediyorlar gördüğüm kadarıyla.
Herhalde galiba şimdi Başak Koç diyor ki hani o öyle yukarıya çıkmakla olmuyor diyor. Karakter meselesi falan filan. İyice herkes birbirine giriyor. İnanılmaz ya.
Girsin girsin severiz kaosu.
Kaosu severiz.
Severiz güzel canlı yayın şeyleri.
Atışmalarına bayılırız. Bu arada kim haklı yorumlarda buluşalım. Bence hiç kimse haklı bilmiyorum. Ne yapıyorsun?
Evet.
Aga konuşacak hal kalmadı be.
Şu Nevşin vardı bir de herhalde gene.
Ne? <laughs> Kan çekili gelen bakıyor. Niye bakıyor biliyor musun? Eriyoruz. <laughs> Şimdi Nevşin Mengü. Şimdi Naz Aydemir, Naz Aydemir Akbu, Akyol'la voleybolcumuz Naz Aydemir'le Nevşin Mengü bir röportaj yapıyor sekiz ay öncesinden. Ee, Ersin Düzen de sanki o röportajı, röportajı kendi yapmış gibi montajlıyor.
Bu nasıl olabilir ya?
Ben çok şaşırdım. Havaya soru soruyor. Havaya soru soruyorsun ve cevap
Ve karşısına ekliyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ersin Düzen bunu bir kere nasıl kabul eder?
nasıl kabul eder?
Dijital bir mecrada zaten bunun ortaya çıkmama ihtimali yok. Acaba şey mi dedi? Röportaj teklifi yaptı. Dedik ya benim hazır yapılmışı var. Sen ona kendini koysan.
Olur mu? Ay, e, Naz mı?
<laughs>
Ama Naz demiş ki ben anlamadım niye burada varım?
Allah Allah.
Benim o kadın paylaşmış. Sonra apar topar siliyorlar. Silmeden önce de o kadar montajlamışlar ki Nevşin Mengü'nün sesi çıkıyor.
Kanka bu nasıl olabilir ya?
Bu nasıl bir manyaklık abi?
Ya bak ünsüz biri yapsa bunu Ersin Düzen değil de herhangi birisi. Ben yapsam derim ki özür dilerim.
Evet. Ben
Böyle bir level, level atma, atma konuşamadım istedim derim.
hayatımla ilgili böyle bir şey yaptım derim.
Manyadım derim.
Ama bu hayali röportaj, ağaçla röportaj iki boşlukla yapmış ve hani onun cevaplarından soru üretmiş ve sormuş.
Hayali röportaj. Ağaçla röportaj yapmak gibi. Boşlukla yap.
Aynı kıyafet, ay inanılmaz.
Aa.
Abi delilikte başka bir level.
Açıklama bak bu konunun takipçisiyiz. Ersin Düzen açıklama yapacak mı bakalım?
Takipçisi hiç açıklama.
Çok merak ediyorum açıklama annem.
Ben Nevşin Mengü'yü izleriz. Bu ara bakalım açıklama var mı yok mu bir takipteyiz. Çok ilginç. Ya da sattı mı Nevşin Mengü beni kullanıp?
Evet.
Yok lan abi öyle şey olur mu lan?
Öyle, öyle şey olur mu ya? Dünya tarihinde var mı böyle bir şey acaba?
Hayır bir de bir şey söyleyeceğim. Yani Ersin Düzen, sen spor camiasını daha çok iyi biliyorsun. Çok hakimsin. Ersin Düzen Naz Aydemir'e gidip dese ki röportaj yapar, yapar değil mi?
Yapar, yapar. Bir de sekiz ay önceki röportajda mesela güncelliği de yok artık. Ne alaka?
Güncelli ama Bitmiş anacığım bu. Ee, biz yorumlarda buluşalım.
Evet.
Evet, sıcaklardan korunma yöntemimizi yazın. Tamamen şu an güneşle bir bütünleşme halindeyiz.
Artık tamamen güneşteyiz.
Yani bittik durumdayız. Lütfen yorumlarda buluşalım. Çok
Takip etmeyi unutmayın.
Saçma ülkemin Japan insanları, hazır mısınız
çok teşekkür ederiz yine yorumlarda yazıyoruz. Takip kendinize iyi bakın. Saçma Sapan Haberler dokuz bin sekiz yüz elli sekiz. Bay bay diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
haberlerin en saçmalarına? Hazır mısınız T C simülasyonuna? Hazır mısınız T C simülasyonuna? Hazır mısınız Mevlana kıskacına? E madem buyurun soframıza. Saçma sapan haberler başlıyor. Saçma sapan haberler başlıyor.